Ne demiştin? Hadi gelin şu gezegeni kontrol edelim. Zararsız görünüyor. Güzel fikirmiş bu.
Hey, gezegenin dev canavarlarla dolu olduğunu bilmemi nasıl beklersin?
Bu hep böyle olmuyor mu?
Hidrolik transfer sistemi aşırı yükleniyor.
Oo tanrım, havalanmadan önce yakıt almayı nasıl unuttum ben?
Geliyor.
Endişelenme, başaracağız. Sanırım başaramayacağız.
Ya olamaz. Bundan daha kötü ne olabilir? Harika. Dev bir kafatasıyla görünmez bir gemi. Kesinlikle bu daha kötü.
Living here in Jersey, fighting villains from afar. You gotta find first gear in your giant robot car. You dig giant robots, I dig giant robots, we dig giant robots, chicks dig giant robots. Nice.
Uzay ganimeti.
Bu adamlar da kim böyle?
Bilmiyorum ama tetikte olun.
Pekala, umarım burada yiyecek bir şeyler vardır. Uzun zamandır hiçbir şey yememiştim.
Coop, bir saat önce öğle yemeği yedik.
Hey, tatsız bir park gezisine benziyor.
Tek fark bu adamlar ellerinde bir demet çiçek yerine silah tutuyor.
Olağan dışı bir robot. Sanırım bu ganimet bize çok iyi bir servet kazandırabilir.
Peki mürettebat ne olacak?
Onlar 30 beta 5'e indiler ve Larngot'a sadece bir robotla karşı durdular. Pilot ya çok cesur ya da kesinlikle ahmak.
Buraya niçin getirildik? Ah, bir dakika.
Son söylediğim doğru. Robotu parçalayıp mürettebatı yok edin.
Olamaz.
Kup içeriye gel hadi.
Geri çekilin. Silahlarınızı indirin. Benim adım Warlock. Kaptan John Michel Warlock. Saving Grace'e hoş geldiniz.
<laughs> Biliyorum.
Yakasına bak.
<laughs> Biliyorum. <laughs> O bir.
Ben çok dolaştım ama daha önce hiç bu kadar güzel bir şey görmedim.
Teşekkür ederim. Bana mı?
Dostum, o bunları Megas için söylüyor.
Aslında kırmızı saçlı çekici kadına söylüyordum.
Kiva'ya mı?
Hiva'ya mı?
Of.
Hayır, olamaz.
Kızıl saçlar her zaman olabilir.
Aa, teşekkür ederim.
Lütfen saygısızlığımı bağışlayın. Evrenin bu bölümünde her türden yaratık vardır ve bazıları görgüsüz olabilir.
Ne dediğini anladım. Bizi kurtardığın için teşekkür ederim.
Larngot'a karşı durmak akıllıca değildir. Sadece bir adam yüzlerce Largnot'u bile yenebilecek güçtedir ve o adam da benim.
<laughs> Pekala, bu kesinlikle benim hatam değildi.
Tamam Kup, şimdi bizi buradan yavaşça çıkar hadi.
Yavaşça. Anladım. Sanırım özel korna sesinden pek hoşlanmadılar.
Zaten hoşlananı da görmedim.
Evet, görünmez oldukları sürece onlar için endişelenmemize gerek yok. Gelin, artık benim misafirimsiniz ve geminin sunacağı tüm güzelliklere hoş geldiniz.
Bir veya iki parça sandviç güzel olur. Aa, ve Megas için biraz yakıt.
Adamlarım size yolu gösterecek.
Mükemmel.
Gemide küçük bir gezi için bana katılmak ister misin?
Teklifin için teşekkür ederim ama sanırım Megas'ın tamiri için Kupa yardım edeceğim.
Hangarımızın oldukça gelişmiş olduğunu söylerler. Orada tamir için gerekli şeyleri bulabilirsiniz.
Elinizde zaman sürüş kontrol mekanizması olduğunu sanmıyorum.
Onu kullanabilirsiniz. Eğer o zarif yüzünüze bir gülümseme getirecekse neden olmasın?
Sizde zaman sürüş kontrolörü var mı?
Lütfen, size yolu şahsen benim göstermeme izin verin.
Gidin, sorun değil.
Tamam ama gemiye yakıt yükleyin ve sorunlara bulaşmamaya çalışın.
Ha, burada ne gibi bir soruna bulaşabiliriz ki? Pekala, böyle bir şapkayı nereden bulurum?
Tatlım, gemimde hayal edebileceğin her şeyi bulabilirsin. Çünkü istediğim her şeyi alırım.
Elinizdeki yakıt sentetik ve turbo değerli mi? Ben çok seçiciyim de. Yakıt konusunda.
Olamaz, bir şeyler hissetti.
Güveçte et.
Philadelphia sandviç. Domuz etiyle ve etler iyice pişmiş.
Vampir kızlar. Normal kızlar. Hadi, bu şey bozuk.
Koleksiyonun çok etkileyici.
Yıldızlar arasında sürekli olarak yelken açıyordum. Bir seyahatimde bir sürü hazineyle karşı karşıya geldim. Ama hiçbiri sana benzemiyordu.
Aa, pekala ben...
Bu taraftan. Sanırım şurada duran gemide sizin aradığınız şey var. Maceralarınızdan söz eder misiniz? İtiraf etmeliyim ki mürettebatınız kafamı biraz karıştırdı.
Coop ve Jamie mi? Onlara alışıyorsun. Bir şekilde. Merak ediyorum, acaba yakıtı aldılar mı?
Tamam. Jersey'de biz buna yemek yeme yarışması diyoruz. Burada amaç baygınlık geçirmeden en çok yemek yiyeni bulmak. Ama sizi uyarıyorum. Ben Jersey sosisli yeme şampiyonuyum.
Bu gezegen haşin ve sefil bir yer olmalı. <laughs> Sizin bahsiniz nedir?
Şunu söylemeliyim. Ben evi mahvettiğim için annem harçlığımı kesti. Yeniden.
Ve sizi 5 oyun yeneceğim.
Kabul. <laughs>
Külçe altın, gotik kızlar, halka çörek.
Kiva, burada benimle kalmalısın. Senin yetenek ve güzelliğin bu iki şapşalın yanında harcanıyor.
Bu çok hoştu ama benim yerim Megas'ta. Yani iyi ya da kötü benim yerim Coop ve Jamie'nin yanıdır.
Bu şapşallar sana benim veremediğim neyi sunuyorlar?
Zaman sürüş kontrolörüyle ilgili hoş teklifinin dışında şu şapşallar dünyayı istilacılardan kurtarmam için bana yardım edecek, tamam mı? En azından Coop edecek.
Aa evet. Zaman sürüş kontrolörü. Korkarım sana yalan söyledim tatlım. Maalesef zaman sürüş kontrolörü yok.
Coop, umarım Megas'ı tamir etmişsindir.
Hey hey! Yapmayın çocuklar. Size iyi olduğumuzu söyledim.
Hiçbir normal insan bu kadar yiyemez.
Biz aramızda dolandırıcıları sevmeyiz. Hile yapan biz olmadığımız sürece. Bunu kabul ederiz.
Endişelenme tatlım. Şimdiye kadar hiç kimse benden kaçamadı. Sen ve değersiz robotun artık benim. Eğer bize karşı koymazsan hepimiz için daha iyi olur.
Bu benim zor davalarımdan biri değil.
Şaşırtıcı, kusursuz. Onunla yıldızları birlikte yöneteceğiz.
Şimdi sadece ben ve sen kaldık.
Benim de istediğim buydu işte.
Seninle bir bahse girelim tatlım. Eğer beni tek bir dövüşte yenersen senin ve şapşal arkadaşlarının gitmesine izin vereceğim. Ama ben kazanırsam kalacaksın.
Birincisi, senin yaptığın hiçbir pazarlığa güvenmem. Ve ikincisi, beni asla yenemeyeceksin.
Şuna bak, bu Kiva.
Tam zamanında. Kollarım acımaya başlamıştı.
Teslim olmaya hazır mısın?
Kendine güvenin seni daha da çekici yapıyor.
Bu adamın sorunu ne?
Bilemiyorum. Kiva, biz buradayız. İstersen kurtarabilirsin.
Şimdi onları serbest bırak.
<laughs> İçinde yanan ateşi büyüleyici saflığın tamamlıyor. Sorun seni kaybetmekse pazarlığı sürdüreceğime gerçekten inandın mı?
Oh ho ho! Çocuklar başınız büyük belada.
Evet, onları mahvet Kiva.
Ne?
Şuna bak. Dövüşü bıraktı. Onun yerinde ben olsaydım hepsinin üstesinden kolayca gelebilirdim.
Lütfen arkadaşlarımın güvenle gitmesine izin ver. O zaman itiraz etmeden burada kalabilirim.
Ha?
Ha?
Her şey kraliçem için.
Oh, ah, ah.
Ha?
Hey, dikkatli olsana biraz. Dostum, Kiva ellerinde.
En azından biz Megas'tayız.
Evet ama motor için hiç yakıt almadık ki biz.
Ha, evet. Çok can sıkıcı.
Görüyor musun tatlım? Bağışlayıcı olabilirim.
Sakın unutma, onları bırakacağına söz verdin.
Sevgili tatlı Kiva, onları bırakacağıma söz verdim. Gerisi onlara kalmış.
Şimdi iyi izle. Çok şanslılar, darbeden kurtulacaklar. Ama karşılaşırlarsa Larngort'la dövüşecek güçleri olmayacak.
Sen inanılmazsın.
Aa!
Ah, ve bahse dönelim mi? Ben de yalan söyledim.
Bu senin son hatandı tatlım. Onu bulun.
Acele et. Ölmeden önce yapmak istediğim daha bir sürü şey var.
Ne gibi?
Ne bileyim ben. Ama mutlaka vardır.
Dostum, ihtiyacım olan sadece biraz yakıt. Bekle.
Onu nereden aldın?
3 sandviç daha. Patatesle beraber. Sorun değil.
Yok, yeterli. Çok fazla. Gerekenden fazla. Hayır, gerçekten ben iyiyim. Lütfen dur.
Hadi Megas.
Benden asla kaçamazsın.
Ah! Bundan daha iyisini yapmak zorundasın.
Seninle harikalar yaratabilirdik. Yıldızlar bizim krallığımız. Ama şimdi senin ölümünü görmek istiyorum. Ama nasıl olur?
Kiva, seni bırakmayacağız.
Hayır, bunu yapamaz.
Coop'u tanımıyorsun.
Gerçekten bu adamla mı kalacaktın?
Kızlar bunun gibi garip elbiseleri ve büyük gemisi olan bir adamı istemez.
Bütün mürettebat saldırın. Bu şapşalı ortadan kaldırın hemen.
Gel bunu sonra konuşalım. Şimdi bizi buradan çıkar.
Tatlı Kiva, sana son bir şans daha veriyorum. Benimle kal ve bu şapşalları unut.
Pekala, sen.
Küstah, kendini beğenmiş hırsız. Ekibimizi parçalamaya çalıştın. Neredeyse Coop ve Jamie ölüyordu. Ve beni senin sonsuz yalanlarını dinlemeye mecbur ettin.
Güzel.
Yalanlarımı mı?
Onu yakala Coop.
Enerji güç düğmesi.
Şapşallar. Sizin makineniz Saving Grace'le baş edemez. Ateşe başlayın.
Ah! Coop, böyle bir darbe daha kaldıramayız.
Merak etme. Öyle bir şeyim var ki hepiniz şaşıracaksınız.
Eşitleyici.
İyi iş başarmışsın doğrusu.
Sadece sıkıştı. Çalış, çalış, çalış.
Coop, kapat şunu. Kapat şunu.
Yapamam.
Zaman kaybı. Ha tamam. Ne?
Sence bundan kötüsü olabilir mi?
Gemiyi izleyin. Bırakalım da bu yaratıklar onları bizim yerimize yok etsin.
Harika. Yaratıklar bizi yiyecek ve sevgili kaptanımız da bunu seyredecek.
Bahse var mısın?
Az önceki düğme.
Bir gün mutlaka geri döneceğim ve Kiva benim kraliçem olacak.
Hey, sen bu yaratıkları kolayca yenebilirdin öyle değil mi Warlock? Yüzlercesi değil, sadece bir tek Largnot'u bile yenebilecek tek bir adam var ve o da benim, öyle değil mi?
Ha, güzeldi Kiva.
Kiva!
Yani sen bizi kurtarmak için mi kaldığını söylüyorsun?
Sahip olduğumuz tek şans Coop'un Megas'a ulaşmasıydı.
Ama o bozulmuştu. Onu tamir edebileceğimi nasıl bildin?
Sadece bunu yapmanı umut ettim.
Bu tehlikeli bir düşünce şekli.
Aa, tatlı Kiva. Bu akşam yine çok çekici görünüyorsun.
Hey, sen iyi misin?
Şimdi daha iyiyim tatlım.
Senin neyin var böyle?
Çocuklar bana senin korsanlardan hoşlandığını söyledi.
Pekala, en azından Warlock'tan daha iyi.
Aa, evet, işte ben de bundan bahsediyordum.
Belki de değil. <laughs>
<laughs>